Yeni bir videodan herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün irmik helvasını birlikte tecrübe edeceğiz. Çok lezzetli, yumuşacık, pamuk gibi bir irmik helvası tarifi vereceğim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz bunlar. 3 su bardağı su, yarım margarin, yarım sıvı yağ çay bardağıyla, yarım kilo irmik, yarım kilo da toz şeker arkadaşlar. Tam ölçülere riayet ederseniz muhteşem güzel bir helva elde edeceksiniz. Onun için arkadaşlar dikkatli olmakta fayda var. Verdiğim ölçülere dikkat edelim. Şimdi yağlarımızı ocağa koyarak Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Margarinimiz hemen hemen eridi. Sıvı yağımızı da ilave ettik. Şimdi irmiğimizi de veriyoruz. Güzel bir şekilde karıştırarak kavuruyoruz arkadaşlar. Kavurma işlemi bu işin püf noktası. Çok çok güzel bir şekilde kavurmamız lazım arkadaşlar. Üşenmeden sürekli karıştırarak orta ayar bir ateşte, ne çok açık ne çok kısık, sürekli ateşle oynamamak adına başını terk etmeden sürekli karıştırırsanız ateşi tam da açabilirsiniz arkadaşlar. Sürekli karıştırıyoruz. Sürekli başında durabiliyorsanız yüksek ateşe alabilirsiniz. Yüksek ateşte 10 dakika boyunca şekeri vermeden bir güzel kavurma işlemine devam edelim. Biz kullanmıyoruz ama şu anda bu helvamızda isteğe bağlı olarak şu aşamada buna fıstık, ceviz gibi farklı şeyler ilave edebilirsiniz. Ve öyle daha da güzel oluyor arkadaşlar. Bu bizimkisi sade olmak zorunda çünkü. Çok uzun bir video olmasın diye kısaltmalar yapacağımızdan dolayı süre anlamında sıkıntı yaşamamanız için şu ana kadar yaklaşık 6-7 dakikadır kavuruyoruz arkadaşlar. Birazdan şekerini vereceğim. Şekerini verdikten sonra kavurma işlemine biraz daha dikkat edeceğiz. Çünkü şekerin karamelize olma özelliği olduğundan dolayı dibine yapışma ve daha çabuk kızarma olayı söz konusu olacak. O zaman daha uzun süreli karıştırmaya devam edeceğiz.
İşte bakın. Şekerimizi de verdik. Şu anda videoya göre 8. dakikalarda falanız. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. A marketinden aldığımız irmikle B marketinden aldığımız irmik arasında farklılık olabilir. Su çekme oranları ona göre değişebilir. Verdiğim ölçülerde bu irmiği ben tabi burada marka söyleyemeyeceğim için tam ayarında güzel yumuşak oluyor ama verdiğimiz su soğuk su olacak arkadaşlar. Biz 3 bardak su vereceğiz. Tam benim istediğim kıvama geliyor 3 bardak suyla. Ama sizinki biraz daha sert düşerse irmiğinize göre, aldığınız irmiğe göre soğuk suyla helvayı yapıp altını kapatıp dinlendirdikten sonra arkadaşlar baktınız ki biraz sertleşme var. Hemen az biraz daha sıcak suyu üstüne ilave edip yeniden karıştırabilirsiniz. Hiç korkmayın, sıkıntı olmayacaktır. Evet, şekeri verdikten sonra görüyorsunuz bir anda rengi hemen kavrulmuş halde dönmeye başladı. Tabii bizim biraz oranlamamız fazla oldu arkadaşlar. Çünkü lokantada yapıyoruz biz bunu. Bizim oranlamamız biraz fazla oldu. Biz lokantada yapıyoruz ama siz isterseniz yani 4 kişilik bir aileye, 5 kişilik bir aileye, 3 kişilik bir aileye 2 su bardağından yapsanız zaten hepsi hemen hemen aynı oranda 2 su bardağı irmik, 2 su bardağı şeker şeklinde. Sular da aynı şekilde olur arkadaşlar. Evet, şu anda yaklaşık olarak 14. dakikada falan arkadaşlar videomuz. Ve artık suyu verme aşamasına geldik arkadaşlar. Sularımız oda sıcaklığında. Sıcak su değil yani. Çok soğuk da değil. Oda sıcaklığında su veriyoruz. İşte görüyorsunuz. Su verme esnasında ocağın altını bayağı açıyoruz. Bu sesi duymamız lazım arkadaşlar. Ondan sonra kısıyoruz altını. Kamerayı üstten tuttuğumdan dolayı buhar oldu. İşte bakın şu anda ne kadar sulu bir kıvamı olduğunu görebiliyorsunuz. Ama birazdan böylece güzelce karıştırdıktan sonra kıvamını ayarladık. Altını kapatıp sadece dinlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Ama şöyle biraz kaynamaya başlaması lazım. Ondan sonra kapatacağız. İşte hep birlikte seyrediyoruz. Bakın bıraktığımız zaman görüyorsunuz.
Bu sesler gelmeye başladı. İşte şu anda kapatıp dinlenmeye bırakabiliyoruz arkadaşlar. Dinlenmeye bırakalı 6-7 dakika oldu arkadaşlar. Bir kontrol edelim şöyle. Bakın. Harika bir şekilde. İşte bazı arkadaşlar burada biraz katı olacağını düşünürse o anda biraz daha sıcak su verip karıştırma işlemini yapabilirler arkadaşlar. Ama benim istediğim kıvamda bu. Evet, helvamız hazır. Gençler, buyurun beraber olsun. Çok güzel bir helva oldu. Sunumumuzu da şu şekilde yapalım. Oh! Yeme de yanında yat. Dondurmayla sıcak helva. Afiyet olsun arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup beğenerek yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Allah'a ısmarladık.